Evet, tahmin ediyorum. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Bunlar da pompacı yeteneklerim. Artık beni tanıyorsunuz. Pompacı mülayim. Her zaman her yerde. Arayın beni. Gelip pompalayayım. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Lego City Undercover'a devam ediyoruz. Daha doğrusu Lego GTA 5 diyelim biz buna. Ben öyle isimlendiriyorum çünkü GTA 5'e benzediği için. Önceki bölümde söylemiştim, dedim ortalamanın üzerinde bir izlenme falan, like falan gelirse diye. Geldi tabii ki. Ben de bir tane daha çekeyim dedim. Şimdi oyuna geçelim. Bu arada siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Ve bildirimleri açarsanız iyi olur. YouTube şu ara biraz sıkıntılı. Bildirimler önemli. Geç gelsin yine de gelsin. Lan! Müdür gel buraya. Memur bey, motorunuzu ödünç alabilir miyim? Dur burada. Dur. Oha, motorda nitro var. Woo! Ön kaldır, ön kaldır, ön, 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 ön. Şimdi nereye gidiyoruz? Şurada bir işimiz var. Şuraya gidelim, orada bir şeyler var. Ne oluyor lan burada? Aha, basket oynayabilirim. Hadi basket oynayalım. Whee! Vay be, ne basket atıyorum be. Bu mu yani? Basketin özü bu mu? Dur, sevinelim bari. Bütün kuralları çiğneyeceğim. Ben aslında gizli hırsızım. Açık hırsız nasıl oluyor bilmiyorum ama polis görünümünde hırsızım. Aha, limuzin. Ama benim motorum var. Hem de motorumda nitro var. Nitrolu motor mu olur lan? Selam. Burada kaçak sigara satıyormuşsunuz. Ben de alabilir miyim? Ben de istiyorum. Bana ne? Motorun her tarafı çıktı ya. Şunu bir çıkıkçıya götüreyim. Kırık çıkık yapsın. Eskiden çıkıkçılar vardı, biliyor musun? Böyle doktor yerine ona gidiyordum böyle. Mesela parmağın çıkıyordu. Adam böyle 3-5 hareket yapıyor. Ça, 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 ça falan. <laughs> Üstün çıkıkçının iyice yetenekleriyle parmağını yerine geri oturtuyordu. Çok değişik insanlar ya. <laughs> Bir de doktorun üstünde olduğunu falan kabul ediyor. Bir şey, böyle havalanıyor falan. Hayranım onlara. Geçen bölümde 2 tane 3 tane palyaço yakalamıştık. Şimdi onları sorgulamamız gerekiyor herhalde. Okey, sonunda göreve girebildik. Aha, köprüyü mü açılır yoksa? Evet, geldim, olayı çözdüm. İşte bu. Köprüyü açtık sonunda. Karşı şehire geçiyoruz. Lan hız yapıyorsun. Kamera düştü. <laughs> Aha. Kadın benden kaçıyor. Kaçma benden. Bu önceki bölümde de vardı. Hey kız. Kız, önünde bariyer var. Kız dikkat et. <laughs> Bir de böyle salak salak sahneye giriyor ya, hayranım. Ne olur beni bırakma, ne olur falan.
You've destroyed my car!
Arabamı yok ettin pislik.
Wrecking my life?
Karı arabamızı aldı gitti ya. Çılgın kadın. Beni yoldan neden bırakıyorsun? Burada bir mağara var. Mağaraları severim. Bir kızı kaçırırsam bu mağaraya getiririm. Güzel. <laughs> Neden mağara? Neden bir ev değil? Selam dayı, ne yaptın?
Hi there.
Bana diyor ki pompalarımı düzelt diyor. <laughs> Ben pompacıyım. Pompalarımı tamir edersen diyor sana diyor araba veririm diyor. Sen ne diyorsun dayı? Ben pompacılık benim baba mesleği. <laughs> Biz aile boyu pompalarız. <laughs> Dedemden kaldı bana bu meslek ya. Bu da dedemin pompası zaten. Pompa olmadığı zamanlarda böyle böyle yapıyor. <laughs> Dedem bu şehrin en iyi pompacısıydı. Sen ne konuşuyorsun? Ta! Bana bunu verdi. Evet, şu anda daha önce bu adamı pompalayan kişinin ayak izlerini arıyoruz. Sana kim pompaladı? Bir dahakine beni ara. Fışa.
Okey, artık bir araba alabilirim. Şöyle pembe bir polis arabası. Evet, bütün pompacılar pembe polis arabası kullanır. Yoksa siz bunu bilmiyor muydunuz? Çok iyi lan. Oğlum traktörü çok sevdim. Tor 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 tor. Aha, bu daha güzel. Burada karışım işlemini sağlıyoruz. Her türlü karışım yapılır. Eşek var, iyi getirin. Eşek arısı yapalım. <laughs> Karışımda çağ atladık. Oh yeah.
İnek mi lan o?
Hayır, buraya gel. Boğa bunlar. Boğalı inekli. Gel buraya. Merhaba. Benim atımı gördün mü? Benim atımı tanıyor olmalısın. Lütfen atımın yerini söyle. Atım Şakir. Onu çok özlüyorum. Bana buralarda eşek ziken kovboy derler. Ama siz korkmayın. Siz <laughs> boğasınız. Size elleşmem. <laughs> Boğa sevmiyorum. Geldik. Ne var lan? Gene niye çağırdınız oğlum beni?
Is coming. She certainly did.
Adam oltayı sincaba verdi.
Nice to meet you, Chase. Excuse me for saying so.
<laughs> Anam o <laughs> tutuyor.
I know you made a mistake.
<laughs>
But shipping you got that witness to come forward in the first place.
Genelde konuşmalarda arkada olan daha komik oluyor ya.
Yeah, well, I learned from my mistakes. Be one little bit to old Bessie.
<laughs>
Striped bass, gray, about yay long.
Yakalamış getiriyor.
Ooh.
<coughs>
What?
Okey, artık grapple gun denen bir zımbırtım var. Bu şey hani atıyorum çekiyorum kendim falan. Vay be, köprü de gayet güzelmiş yani. Kim yaptıysa eline sağlık. Ama neden bir alt geçit var onu bilmiyorum. Bak şimdi uçacağım, bak bak. Woohoo! Çok havalıyım değil mi ya? Yine yapacağım bunu. Çok hoşuma gitti. Ne kadar da hoş, ne kadar da hoş. Whee! <laughs> Ne güzel uçuyor ha. Uçmayı severim. Ana beni polis arıyor. Ha gitti. Galiba polis arıyordu, ben de bilmiyorum. Polisi polis mi arar lan? Nasıl bir şey lan bura? Araba patlamak üzere. Hey, sağ salim ulaşabildik. <gasps> Koca bir hamburger. <laughs> Hamburgere tırmanıyorum. İyi de niye? Aha. Çatıda birileri var. Sen kimsin? Yukarıda hırsızlar varmış. Diğer binadan tırmanıyorum. Öteki tarafa atlayacağım. Çünkü havalı olsun diye. Malım çünkü ben. Bu çok havalı oluyor. Kime görüyorsa zaten, kim görüyorsa zaten. Havalılığın kralı. Aha geliyorum. Dım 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 dım. Woo! Spider-Man, Spider-Man.
Okay. Now I'm feeling slightly nauseous.
Mal, mal Spider-Man. <laughs> Şu köşeden geçelim. Ah, evet. Düz duvara tırmanmıyorum. Düz duvardan sağa doğru sürtünüyorum. Bu farklı bir his. Bunu bilemezsiniz. Bu tırmanmak gibi değil. Ah. Ah. Bu ergenliğin vermiş olduğu bir güç.
Ah, well, that furniture looked tacky anyway.
Bunu siz anlayamazsınız. <laughs> Nefesim tükendi ama. <laughs> Aşağıda bir polis var. Kaçın. Polis var. Niye polis gelene kadar kaçmıyorsunuz ki?
Away.
Oha, buraya tırmanmak farklı bir işmiş. Bunu da senden öğrendim. Yeni bir taktik, bunu deneyeceğim. Vay! Wow!
Gel lan buraya. Gavur tam seni. Gel buraya. Tutuklusun. Buradan şöyle. Whee! Nasıl bir polis lan bu? Ya çok artistik hareketler bunlar. Bunları pompacı dedemden öğrendim. Dedem aslında bir ninja pompacısıydı. <laughs> Ninjalara pompalarken öğrenmiş. Çılgın bir dedem var <laughs> falan. <laughs> Evet evet, boruya tırmanmak güzel, evet. Bir an şöyle yan yan gidecek sandım. O denli abazan olduğunu düşündüm ama yok, değilmiş. Uçabiliyorum. <laughs> Oğlum bu çok çılgın bir polissin sen. İnanamıyorum. Öyle polis olamaz. Ah, bu direkt de sana girsin. Oğlum mesai yapın lan öçler. Nasıl bir insansınız? Hep içeride uyuyorlar ya. Çılgın memurlar sizi. Ya. Selam, ben geldim. <laughs> Gel buraya bakalım polis bozuntusu. Bana pompacı derler. O zaman tamam, tutukla beni. Ya. Evet, bir pompacı her zaman işinde üstün olmalı. İşini en iyi şekilde yapan pompacıları sever. Ya, ya. <laughs> Ne oluyor oğlum? Çılgın çılgın hareketler. Koş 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 koş, düşüyorsun, koş. Allah belanı versin. Yapabilirsin. Düz duvara tırmanmayı bilemezsin ama 170 derecelik duvara 170 mi? Bilmiyorum kaç derece olduğunu. Matematiğim berbattı. Matematik hocama selam. Bir de izliyormuş ama. Lan gitme, gel buraya.
What appears to be
Köprüyü yıktı. Hey, beni yukarı çıkar. Gel lan, bir sallanayım senden. Gel. Heh, sonunda. Ben bu üstün yetenekleri nereden öğrendim acaba? Pompacıdan öğrenmiş olamam. Tamam işte şimdi düz duvara tırmanıyoruz. Ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Yolun sonu olabilir. Hayatına tatmadığın zevkleri tatmak istiyorsun olabilirsin. Ama bunu yapma. Bu hiç iyi değil. Acil çıkış. Whee! Çok harika bir acil çıkış bu. Neredeyim ben? Bak altından bam diye çıkacak. Mal ya. Aha. Gel lan buraya. <laughs> Lan kolum bende, çabuk söyle. Kim için çalışıyor? Ver lan elini. Allah belanı, o da gitti. Ayağında çıkacak. Bir polis olarak görevimi yaptım ama daha da önemlisi pompacı olarak. 3. bölüm. Hadi bakalım. Sus lan. Sus. Gavur tohumu.
You looked a little pale.
Sus.
The ferry.
Has Frank been?
Kız arkadaşım geldi.
Huh.
<laughs> Şöyle yüzündeki o beni silesin var şöyle vıcı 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 diye.
Okay. Right. You should be able to use your communicator as a data scanner.
Bokum geldi. Sıçmalıyım. Hayır, hayır, asla tuvalete yetişemeyeceğim. Ucunda. Aha, bu o çılgın kestiren abla. Nasılsın abla? Hala acıyor. Kadın hala acıyor diyor. Yazık. Adaya mı gidiyoruz? Oley! Adada kız var değil mi? Tek gitmeyelim. Sıkıntı olur. Sonra adada maymun falan varsa tabii. Farklı bir tür üresin istemiyoruz. <laughs> Şuradan kendime yeni kimlik edineyim ki beni tanımasın. Üretim için kullanılan bütün her şeyini atıyor böyle. Fıça fıça. Anında boşalma. Yani silahın boşalması. Lütfen yanlış algılamayalım. Aha, bu ne la? Mekaniker oldum, dur. Ne mekanikeri la? Wolverine la bu bildiğin tipe bak. Wolverine'e yol verin. Açalım bakalım. Bum.
Wolverine'in en son pençelerini taktığı adamı arıyoruz. Aha buldum. En son pençeni gazeteye takmışsın. Gerizekalı. Ha pençe diyorum. Anahtar buldum ya la. Çak çak çak. Bütün çocuklarımı fırlatıyorum ayaküstü. Bunu sadece erkekler anlar. Ana. Hapishaneymiş ya la bura. Adaya hapishane koymuşlar. Çok mantıklı. Kimse kaçamasın diye. Aha boru. En sevdiğim ya da tam aradığım boru. Oğlum niye herkes uyuyor? Mal mısınız? Uyanın artık. Hayır! En sevdiğim borum. <laughs> Oha. Evet. Buradan çok iyi bir pompacı olduğumu anlayabilirsiniz. <laughs> Bu nasıl hapishane lan? Ne oğlum? Aa. Hapishane oyun alanına dönmüş AQ. Adamlar hücrelerinden kaçmış. Girin lan hücrelerinize öçler. Sen gir hücrene. Tutuklusun. Ah, sen kime atar yapabilirsin sanıyorsun? Benim dedem ninjaydı. Ninjutsu ustasıydı. Genji'ydi benim dedem. <laughs> Dedemin şey olduğunu düşünsene. <laughs> Bayramda elini öpüyorsun, kılıç darbesi vuruyor. Kia falan. <laughs> Ninem de okçu zaten. Ne yapıyorsun ne makineyle? Makineyi mi seviyorsun, ne yapıyorsun? Ne kalkın ne ayağa hemen. Vah, çok artistik yaptım bunu. Kia yakalandın. Aha. Hırsız kimliğine bürünüyorum. Aralarına karışacağım galiba.
Now, once you've got the equipment, you need to get into the warden's office.
Levye işi.
What?
It's his cell. Wait.
<laughs> Adam böyle her taraftan levye ile işimi halledebilirim. Düşünün, levye ile bunları yapıyorsam kim bilir size neler yapar. Burada ne var? Lazer var la burada. Hapishanede lazer mi olur oğlum? Son levye bükücü. Hadi bakalım. Evet, bu kapıyı da açabiliriz. Tamamdır. Bir levye işi daha. Oha. Oğlum hırsız oldum şey maskesi taktım diye bu kadar işlem yok olamaz yani. Bildiğin hapishaneyi soyuyorum ya. Şu lazeri açın lütfen. Lazer ne akü? Aha saldım herkesi. Yıkın lan ortalığı.
Really important.
Herkesin yatağının altını kontrol edeceğim ki herhangi bir... Oh. Bak adamı yatağa attım işte. Yatağa atma tabiri bu. Vıy. Seni de levyeleyelim bakalım. Hapishanenin içinde ayrı bir dünya var akü. Bu ne la? Aha.
Chase, you in?
Avizeni yıkayayım da gör.
Yeah.
<laughs>
The warden.
That's his private bathroom.
Avuzeden avuze bomba etkisi.
Block the door. The warden has a hidden elevator to Rexus, but he's not gonna let you snoop.
Aha ofisine kilitledim adamı. İçeride kal bakalım. Ne oldu, tuvalete mi kilitledim seni?
You there? No, I told you.
Kim bilir sana neler yapacağım.
I haven't let anyone look in there.
<laughs> Vay, senin kasan mı vardı burada? Bittin oğlum sen. Bunlar hep seks kasetleri. Seni yaktım. <laughs> Oğlum sizin niye üstünüz çıplak? Hem de iki tane erkek. Neden külotla dolanıyorsunuz? Bunlar bildiğin gay çıktı. Gay olmak bir suçtur. Bir de jacuzzi'de banyo oluyorlarmış lan.
So, did you manage to get it?
İbnelere bak.
Set on that.
Tuvaleti patlatarak yukarı çıkıyorum. Evet, çok temiz bir yol. Evet, tahmin ediyorum. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Bunlar da pompacı yeteneklerim. Artık beni tanıyorsunuz. Pompacı mülayim. Her zaman her yerde. Arayın beni. Gelip pompalayayım. <laughs> Burada bir tane sığırın gizemini çözmeye çalışıyoruz.
Ah, the old secret entrance behind a painting.
Oha. Adam bildiğin tünel kazmış ya la.
Woo! Okey, bu görev de bitti. Yani görev bittiyse video da bitti. Neyse arkadaşlar, bu videoda da bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Şuradan videonun önceki bölümüne, şuradan da size seçmiş olduğum başka videoya gidebilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Aç zil butonu olan onu açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Pompa.